Merhaba. Bugünkü çalışmamız yirmi beş kiloluk bal kabağından tencere güveç yapacağız. Daha sonra bal kabağını pişirip yiyeceğiz. Tohumunu da bizim bu Körükbaşı yöremizde kullanacağız. Bu bal kabağı afyon bal kabağı. yirmi beş kilo, oldukça da güzel bir görüntüsü var. Biz bunun kalıbını çıkaracağız. E, bu kalıbını çıkarmak için sanıyorum altı çeşit e, kalıp e, almış olacağız. Şimdi ilk yapacağımız işlem, zemin çok düzgün olmalı. Zemin çok düzgün olacak ki e, daha sonra o güveç, kabak, diğer işlemlerinde e, bu düzgün zeminin e, gibi düzgün çıkabilsin. Onun için teraziyi çok iyi kullanmamız gerekiyor. E, zeminimiz çok düzgün. Şimdi bal kabağının alt bölümünde bir tablo koyacağız. Üç tane. Neden? E, en alt bölümünü ayrı bir töküm haline çıkaracağız. Daha Evet, devam ediyoruz şimdi. E, kalıbın kabağı e, şimdi kalıp ayırıcı süreceğiz kabağa. Kalıp ayırıcı e, biz Arap sabunu olarak kullanıyoruz. Kalıp ayırıcıları vardır. Vazelin sürerler genellikle. E, amaç e, alçıdan tökümde e, ürünü ayırmak için kalıp ayırıcıdır. Biz de ne yapıyoruz? Kabağı teraziye aldık ve şimdi kalıp ayırıcı olarak e, Arap sabunu sürüyoruz. Ve şimdi diğer işlemleri e, devam ediyoruz. Tabi teraziye aldık. Alt tablayı koyduk. Alt tablaya e, parça e, alçılar koyduk ki bize e, zeminde e, kalıpla oynamak için, düzeltmeler için bir boşluk kalabilsin diye. Şimdi kabağı koyduk. E, kabağa e, üzerine bir kapak lazım. Yani şimdi tencerenin kapağı lazım. Ee, onun için de bir e, böyle bir e, parça kullanıyoruz. Bunu da teraziye almak zorundayız. Terazide her yaptığımız işin e, mutlaka terazide olması lazım ki ürünümüz de sıkıntı olmasın.
Daha sonraki süreçlerde sıkıntı yaşayacağız. Şimdi bunu koyduk. Şimdi çamur kullanacağız. Sucuk çamurdan kapağın e, bu parçayı burada e, kalıptan düzgün bir şekilde çıkarabilmemiz için e, kullanıyoruz. Ve bunu da içeriden çamur koyarak daha sonra bu bölüme e, sap yapacağız. Sap yapacağız. Şimdi ise bu zor bölümü e, kabağın kapak bölümünü yapma, yapıyoruz şu anda. Yapıyoruz. Tabii bunu alçı döktüğümüz zaman daha sonra bunları çıkaracağız birer birer. Ondan sonra töküm ve diğer süreçlere geçeceğiz. Töküm çamuru ve ürün sürecine geçeceğiz. Şimdi bu çamurumuz daha önce elekten geçirip yoğurduğumuz bir çamurlarımızdan bir tanesidir. Bunu burada da kullanıyoruz. Daha sonra işi bittiği zaman tekrar yoğuracağız. Tekrar başka bir şeyde kullanacağız. Bir işlemde kullanacağız. Onun için çamur bizim ana maddemizdir. Evet, şimdi bir daha teraziye alalım kapağı. Kapağı bir daha teraziye alalım. Evet, kalkması gerekiyor. Bayağı kalkması gerekiyor. Heh, buranın inmesi gerekiyor. İndirdik. Burayı, evet, burayı kaldıralım biraz daha. Çünkü evet, teraziye aldık. Burası da gayet güzel. Şimdi e, kalıbımızın kabak bölümü de hazır. Şimdi adım adım gideceğiz. Daha sonra alçı yoğurup alçıyı töküm işlerini bölüm bölüm yapacağız. Çamurun bu parçayı tutması için birazcık kuruması gerekiyor. Biraz da rüdüş gerekiyor ki kaymasın, kayma olmasın. Kayma olduğu zaman bütün emekler boşa gider.
E, üst kapak e, tamamdır. Şimdi biz e, tökümden e, töküm kapağından alçıyı dışarıya taşmasın diye çamurdan koruyucu yapmaya devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Çamuru e, çamurdan bu dışarıya sızıntıyı önlemek için e, bu şekilde bir tampon yapıyoruz. Daha sonra işte bu çamuru ne yapacağız? Yine kullanacağız. Bir daha kullanacağız. Şimdi sıra geldi e, kapağı. Biz bu kapağı yine alçı içerisine e, tökeceğimiz için Arap sapunuyla e, şöyle bir sıvama yapıyoruz. Islatıyoruz çünkü e, bu kapağı çıkarmak zorunda kalacağız. Kalıbı altı parça yapıyoruz. Altı parça, e, belki de sekiz parça olacak. Duruma göre değişiklik yapacağız. O sebeple biz bu ana kapağı, yani töküm, tökümün içerisine sızacağı kapağı çok iyi muhafaza altına almak zorundayız. Şimdi ne yaptık? Alçı öncesi e, töküme hazırlık yapıyoruz. Töküme hazırlık yapıyoruz. E, bu çamur içerideki sıvıyı, alçı sıvıyı e, sızdırmayacak, dışarıya taşırmayacak. İşte bunun için bunu yapıyoruz. Çünkü dışarıya taştığı zaman e, oldukça zor durumlar ortaya çıkıyor. O sebeple biz bu çamuru, bu kapağı kapakla beraber çok iyi e, yalıtmamız gerekiyor. Suya doymuştur. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Ee, yoğurmaya başlıyoruz. Ee, alt taraftan önce e, almamız gerekiyor.
Evet, nihayet e, tabla bölümünü e, dökümünü yaptık. Tabi ortalığı batırdıktan sonra e, bir sürü uğraşlarımız sonucu e, iyi de bir sonuç aldık. Görüldüğü üzere taban kısmı e, gayet güzel. E, gayet güzel olmuş taban kısmı. E, şimdi donduktan sonra zaten kabağı çıkaracağız. Kabağı çıkarttıktan sonra e, şeyi bir, bir göreceğiz. E, sonucu göreceğiz. Ondan sonra diğer bölümleri geçeceğiz. Diğer bölümleri geçeceğiz. Evet. Kalıbımızın taban bölümü e, şöyle görüldüğü üzere e, taban bölümü epeyce uğraştan sonra e, rüdüşten sonra bu şekilde yaptık. Görüldüğü üzere gayet de güzel oldu. Şimdi bu, bu taban bölümüne ne yapacağız? Burada yine delikler açacağız. Daha sonra yine çamur döşeyeceğiz. Bölüm bölüm e, kabağın yan dilimlerini yan dilim Evet. Görüldüğü üzere e, kabağımızı dört bölüme ayırdık. Çamurlarla e, duvar yaptık. İki bölümünün dökümünü hemen yapacağız. İki, dökü, iki bölümün dökümünden sonra çamurları çıkarıp bu sefer çamura daha ihtiyaç kalmayacak. Ondan sonra yan duvarlar e, ne yapacak? Birbirine aynı şekilde kalıp olarak yerleşecek. Dökümünü yapmış olacağız. Bu işlemi yaparken ne yaptık? Bir, birinci döküm yerimiz burasıdır. Görüldüğü üzere e, birinci bölüm. Buraya iki dört tane delik e, koyduk ki kalıpta e, görülsün. Kalıp oraya yerleşsin diye. Diğer tarafa ise üç tane delik koyduk. Çünkü birbirine ürünler çok benzeyeceği için bu deliklerden tanıyacağız. Birisi dört, birisi üç yerleştirirken çünkü büyük zorluklar yaşanıyor e, parçalar birbirinden çıktığı zaman. Şimdi töküm için hazırlıklara başlayalım. Ee, verdik. Şimdi töküm yapmaya sıra geldi. E, töküm yapmaya sıra geldi. E, iki parça halinde yapacağız. İki parça da diğer bölüme kalacak. Şimdi alçımız burada. E, alçımızı başladık yoğurmaya. Başladık yoğurmaya alçımızı. E, gördüğünüz üzere gördüğünüz üzere şimdi dökümü yavaş yavaş evet, dökmemiz gerekiyor.
Evet. Devam ediyoruz. Ee, kalıp alçı donmuş. Çamurları sökmeye devam edelim. Bakın çamur ne kolay ayıklanıyor. Çamuru çıkarıyoruz. Ee, ve diğer bölümlerin hazırlıklarına geçeceğiz. Alçı donduktan sonra zaten çamurlu işimiz daha kalmadı. Gördüğünüz üzere. Şimdi burada çok kolay, bakın alçıyla çamur ne kolay ayrılıyor. Arap sabunu sürmedik çamura. Sebebi işte birbirinden kolayca ayrılmasıdır. Şimdi bu kapağı, e, e, bu saç aksamı çıkarıp tekrar bir rüdüş yapacağız alçının yan bölümünü. Oraya da e, e, delikler açmamız lazım. Çünkü e, yan kalıplar birbirine e, kenetlenmesi gerekiyor. E, ve rüdüş yapacağız yine. İyi bir kalıp olması için. O sebeple şimdi ikinci bölüm e, ardından en üst bölümünü kapağı yaptığım zaman kalıp işimiz bitecek. Ondan sonra kurumaya bırakacağız. Kurumadan sonra nemini çekecek kalıp. Ondan sonra töküm işine başlayacağız. Ürün haline getireceğiz. Çamurdan ürün haline getireceğiz. Şimdi çamurda biraz zorlanıyoruz. Bu saç e, kapak olduğu için bu saç bölüm zorluyor bizi tabi. Yoksa çok kolay çıkacak. Yani alabildiğimiz kadar bunu alacağız. Kabağı, kalıbını bitirdik. Bitirdik. Şimdi kalıbı e, sökmeye sıra geldi. Kalıbı söküp kapağı çıkarmaya sıra geldi. E, ne yapacağız? Ne yapıyoruz? Şimdi yavaş yavaş spatula ile aralıyoruz parçaları. Çünkü e, biz kalıp işlemini yaparken ne yapmıştık? Arap sabunu sürmüştük parça aralarına. Şimdi alçımız dondu. Donduğu zaman şimdi bu ayırma işlemi zaten kalıbın ana unsuru ayırma işidir. Sıra geldi ayırma işine. Oldukça kolay. Donmuştur. Donma işi gerçekleşmiştir. Yavaş yavaş şimdi çıkarıp alacağız parçaları.
Evet. Birinci parçamız bu. Gayet güzel. Birinci parçamız bu. Şimdi evet, diğer parçamız bu. Görüldüğü üzere. Bir başka parça yine şu. Görüldüğü üzere gayet güzel. Dördüncü parçamız, evet. Dördüncü parçamız da bu. Şimdi kapak kısmıdır. Evet. Kapak parçamız da bu. Bunun içerisinde e, vidalı aksam var. Onu e, tahtadan yaptık. Tahtadan yaptığımız vidalı aksamı e, şöyle alalım. Buraya bir odun parçasından kapak yaptık. Vida ile kapağı tutturduk yerine. Şimdi o kapağı çıkardığımız zaman e, bu da kabağın kapağı olacak ve bunu güveç, tencere e, veyahut da diğer daha başka ürünler yaparak kullanacağız. Şimdi bunu e, biraz sıkışmış. Gerçi yağ sürmüşüz. Biraz zorluk çekeceğiz bunu çıkarırken. Evet, bunu bekletiyoruz. Bekletiyoruz. Tekrar e, şey yerine koyalım e, ürünlerimizi. Tekrar yerine koyalım. Şöyle yapalım. E, ne demiştik? Bir kabak e, Evet, bunu sanıyorum buradan. Evet. Bunun yeri burası. Evet, bak oldukça güzel oturdu yerine. Oldukça güzel yerine oturdu. Evet, bu da buranın. Bu da gayet güzel yerine oturdu. Şimdi evet, bu da oturdu yerine. Diğer parça ise bu. Evet, bu da yerine oturdu. Şimdi de kapağı oturtalım yerine. Şimdi kapak vidalı olduğu için evet. Evet, kalıbımız bu. Şimdi kapağı e, kesip pişirip yemeye sıramız geldi. Bu kalıbı da şöyle bir ay kuruması gerekiyor. E, iyice kuruması gerekiyor. Ondan sonra rütüş yapacağız. Kalıptaki kusurları zımparalarla, e, rütüş bıçaklarıyla düzelteceğiz. E, bu sebeple e, son e, görüntümüz bu. yirmi beş kiloluk afyon kabağımızın kalıbını aldık, kalıptan çıkardık, kestik. Şimdi dilimleri ayırıyoruz ve bu dilimleri dağıtacağız arkadaşlar. on kişiye dağıtacağız bu dilimleri. Hem tadına bakmak için hem de çekirdeklerini e, yöremizde yetiştireceğiz. Bizim bu coğrafyamızda e, Körübaşı'nda kabaklarımız klasik e, kabaklarımızdır, tohumlardır. E, fazla büyük değil, öyle küçük tohumlardır. Böyle dev kabaklar e, genellikle burada olmuyor. Bunun sebebi aslında e, aşırı yağışlar sebebiyle e, kalsiyum eksikliği. Kalsiyum doğada en çok yıkanan mineraldir. E, bu sebeple e, aşırı yağışlar kalsiyumu e, yıkayıp yıkadığı için kalsiyum, kalsiyum eksikliği sebebiyle de diğer elementleri bağladığı için özellikle demiri, e, magnezyum, fosfor hatta potasyumu bağladığı için kabaklarımız böyle iri kabaklar olmuyor. Ancak bu projeyi e, gerçekleştirmek için e, Anaçlardan İsmail Demirci abi, e, Hasan Uzun O da demirci abi beraber bugün buluşacaktık. Ancak çok aşırı yağmur sebebiyle e, buluşmayı erteledik. Ancak ben kabağı kestim. Dilimleri ayırıyorum. E, ve bu süreçten itibaren bu coğrafyamızda dev kabakları görebileceğiz. E, bu e, diğer taraftan da kabağın kalıbından yaptığımız ürünleri e, güveçler halinde, tencereler halinde e, piyasaya süreceğiz. Piyasaya süreceğiz. Kendimiz kullanacağız. Hobi olarak kullanacağız. Teşekkürler.